Öldürürler mi acaba?
Öldüremezler. Gereken bütün tertibatı aldık. Yakalanmaları an meselesi.
Ya öldürürlerse?
Hey! Çök bakalım! Kocamı kurtarın yalvarırım. Yirmi beş yıldır size hizmet etti. Sizi kurtarmak için kendi canını feda etti. Ne olur kurtarın onu, çocuklarımı öksüz koymayın.
Biz senin kadar düşünmüyor muyuz?
İstedikleri parayı verirseniz serbest bırakırlar. Yalvarırım bu iyiliği yapın bize.
Sen şaşırdın mı kadın? on yedi bin beş yüz lira az para mı? Ha demeyle bulunur mu hemen? Alo, ben Cazip.
Alo, Cazip Bey?
Evet, Zülfikar sen misin?
Zülfikar mı, sağ mı?
Susun be! Zülfikar hiç merak etme. Senin için gereken her şeyi yapıyorum. Polisler, savcılar, her yerde seni arıyorlar. Neredesin sen?
Nerede olduğumu bilmiyorum bey. Benim hayatım sizin elinizde. Yalvarırım kurtarın beni.
Sen hiç merak etme. Kılına bile dokunamazlar.
Alacakları olan para verilmezse beni öldürecekler.
Cazip Bey!
Soyguncular! Beni iyi dinleyin. Yaptığınız iş doğru değil. Bunun cezasını muhakkak çekeceksiniz. Benimle uğraşmanın ne demek olduğunu öğreneceksiniz.
Bırak şimdi ezber konuşmayı Cazip Bey! Sen parayı veriyor musun, vermiyor musun?
Vermezsem ne olacak?
Adamın ölecek. Saat üçe kadar müsaade. Saat üçte hanımefendi sokak yüz yirmi iki numaranın önünde bekleyeceğim. Polise haber verirsen adamın öldürülecektir, haberin olsun.
Alo, alo, alo! Namussuzlar! Telefonu yüzüme kapattılar. Alacakları olsun.
Ne dediler? Ne yapacağız şimdi?
Merak etme be kadın, kocanı kurtaracağım.
Haber vermekle iyi ettin Cazip Bey. Böylelikle bir an evvel tedbirimizi alırız.
Peki ama ya şimdi Zülfikar'ı öldürürlerse?
Yok, öldürmezler. Kara çocuğu iyi tanırım.
Peki ne yapmam lazım?
Gel.
Senin Cazip Bey mızıkçı, oyunu bozdu. Bakalım bu oyunu da bozacak mı?
Benim bu işte ne suçum var?
Sana ait olmayan bir oyuna karışmak.
Biz ekmek yediğimiz yerin kölesiyiz, ne yapalım?
Sen dua et Cazip Bey polise gelmesin. İki dakika var.
Seninki yine oyunu bozdu. Borcunu vermeyecek polis de geldi. Kaç gramlık kıymetin olduğunu anla.
Oo Zülfikar! Hoş geldin! Seni sağ salim gördüğüme öyle sevindim ki... ...senin fedakarlığını hiçbir zaman unutamam. Elimizden gelen her şeyi yaptık, emin ol!
Farkındayım. Sağ olun. Hepinize teşekkür ederim.